Diyet yaparken mutlaka yenilmesi gıdaların dışında uzak durulması gereken gıdalara dikkat edilmesi gerekmektedir. Diyet esnasında tüketilen yüksek kalorili gıdalar zayıflamayı engelleyen en önemli faktörlerden biridir. Kilo nasıl verilir? Diyet nasıl olmalı? Kişinin beslenme alışkanlıklarının dışında yer alan gıdaların tüketilmesi kısa sürede kilo vermesine yardımcı olur. Fakat kalori bakımından yüksek gıdalardan bir parça dahi tüketilse kişinin kilo verme sürecini etkileyecektir. Bu durumda kilo verememe şikayetleri başlayacaktır. Bu nedenle diyet yaparken ne yemeli, neler tüketilmeli bilinmesi gerekir. Metabolizmanın düzenli çalışması zayıflama üzerinde oldukça etkilidir. Mide ve bağırsakların sağlıklı bir şekilde çalışması için lif kaynaklı gıdaların tüketilmesine özen gösterilmelidir. Diyet yaparken mutlaka diyete yardımcı olan yiyecekler tercih edilmeye özen gösterilmelidir. Diyette ne yemeli, ne yememeli? Beyaz peynir ve kepekli ekmek diyetin vazgeçilmezlerinden biridir. Beyaz peynir içerisinde yer alan yararlı bakteriler mide ve bağırsak sağlığını korur. Kepekli ekmek içerisindeki kepek ise bağırsaklarda düzenli çalışmayı sağlar. Domates, salatalık ve yeşil sebzeler diyet esnasında vücuda antioksidan sağlar. Kişinin uzun süre tok durmasına yardımcı olur. Özellikle salatalık mide tarafından en geç öğütülen sebzedir. Bitter çikolata normal sütlü çikolataya oranla daha az kalori barındırmaktadır. Ayrıca çikolata mutluluk hormonu salgılanmasına yardımcı olduğundan özellikle tatlı krizlerinde bir parça bitter çikolata tüketilebilir. Yumurta protein bakımından en zengin gıdalar arasında yer alır. Bunun yanı sıra uzun süre tokluk hissi verir. Diyet esnasında sabah kahvaltılarında yumurta tüketmek gün içerisinde fazla yemek yemeyi engeller. Türk kahvesi sıcak içecekler arasında en çok tercih edilen içeceklerden biridir. Vücuda enerji veren bu içecek gün içerisinde en fazla 2 fincan tüketilerek zayıflamaya en çok yardım eden içecektir. Diyet yaparken hangi meyveler ve gıdalar yenmeli? Meyveler vücudun şeker ihtiyacını karşılayan ve C bakımından zengin oluşları bağışıklık sisteminin de güçlenmesini sağlar. Özellikle ara öğünlerde mutlaka meyve tüketiminin olması gerekir. Kuru meyvelerde tercih edilerek diyete yardımcı olunabilir. Yoğurt diyetin vazgeçilmez gıdalarından biridir. Uzun süre tokluk yaratması yoğurdun her öğünde rahatlıkla tüketilmesini sağlar. Bulgur pilavı öğlen ve akşam menülerinde tercih edilen diyet yemekleri arasında yer alabilmektedir. Lif bakımından zengin olan bulgur mide ve bağırsaklar için son derece önemli gıdalardan biridir.
Diyet yaparken neler yenmemeli? Diyet yaparken tüketilmesi gereken gıdalar kadar tüketilmemesi gereken gıdalara da dikkat edilmelidir. Kalorisi yüksek gıdalardan mutlaka uzak durulması gerekir. Doymuş yağ içeren yiyeceklerin hayatınızdan tamamen çıkması gerekmektedir. Patates kızartması, hamburger, normal çikolata, yaş pasta, beyaz ekmek, çikolatalı gofret, tatlı ve tuzlu kurabiyeler diyet sırasında uzak durulması gereken yiyeceklerdir. Kalori bakımından yüksek olduğu gibi şeker oranı da yüksek olan gıdalardır. Daha kısa sürede acıkma sağlayan bu yiyecekler kişinin daha fazla yemek yemesine sebep olarak kilo verimini durdurmaktadır. Sağlıklı kilo vermek için bu gıdaların sofranızda bulunmaması gerekir.